Hepinize merhaba, bugün size Clash of Clans'ta köyümü göstereceğim. Köyüm böyle. Bir de bir tane savaş yapayım. Hadi hadi hadi. Şuraya bir tane sallayayım. Büyük ihtimalle şurada bomba var. Bana öyle geliyor. Geldi. Evet. Şuradakileri şunlar bir alsın. Sonra şunları şuraya gönderirim. Şuradan da şunlar şurayı kırarlarsa belediye binasını alırım. Oradan da içeride %50 falan yaparım diye düşünüyorum. Yani içeride <laughs> inşallah tuzak yoktur. Yoksa %55, yani %50 zor olur. Abi bu tuzakların hepsine de ben yakalanıyorum. Benden başkası yakalanmıyordur ya. İyi %50 oldu bari, 2 yıldız. Adam bir yıldız yapsın. En azından. <laughs> Yine bomba yakalandık. Neyse %55 fena değil. Bir de adamınkine bakalım. Kazanmışız. İyi. Videonun sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın.